Erzurumlu olmak, Erzurumlu olmak zor iş kardeş. Önce Alvarlı Efe gibi bir baban, sonra Nene Hatun gibi bir anan olacak. Kalbin her an vatan millet aşkıyla dolacak. Gerisi teferruat olacak vatan deyilince, mazluma han, zalime mezar olacak mühitin. Ölürcesine kutsal olacak senin için namus, vatan ve din istiklal marşında titreyecek yüreğin. Tüylerin dikenlenecek, bir garibi görünce gözlerin nemlenecek. Zulme baş kaldıracaksın her şartta. Hep önde olacaksın cephede, Arafat'ta. Erzurumlu olmak, Erzurumlu olmak zor iş kardeş. Kimse bükemeyecek bileğini, tarif edemeyecekler yüreğini. Mert olacaksın her zaman, alacaklı kalacaksın. Güçlünün değil, haklının yanında olacaksın. Zayıfı tutacaksın mağlubiyete rağmen. Yürüyeceksin doğru bildiğin yolda. Her şartta ve her durumda. Erzurumlu olmak, Erzurumlu olmak zor iş kardeş.